Arkadaşlar, herkeslere çok ama çok selamlarım olsun. on yedi Ekim Cumartesi'nin günlük gün mesajlarıyla karşınızdayım. Gününü yap yapma ve engeller kartlarına bakmak istiyorum. Aynı zamanda hoşunuza gitti mi bilmiyorum fakat birer tane de gene kart deste seçmeli gibi yapacağım arkadaşlar. üç tane deste oluşturacağım. Birer karttan oluşacak şekilde. Dün yapmış olduğum gibi. Bunlardan birisini seçebilirsiniz arkadaşlar. Hayatınızla ilgili olarak onun konusu, onun temasını da baz alabilirsiniz. Sonuçta kolektife yapılan bir açılım olduğu için birazcık daha spesifik, yani birazcık daha özelleştirmek istedim açılımı. O yüzden de böyle bir şey yapmak istiyorum. Destemi karıştırırken bir yandan ilk sosyal mesajımı da vereyim arkadaşlar. Lütfen sokak hayvanlarına e, mama vermeyi unutmayalım. Kapılarımızın önüne, bahçelere, mahallenin sakin köşelerine onlar için bir kap su, bir kap mama bırakalım. Etrafımızdaki insanlara da bunu teşvik edelim, önerelim ve aynı zamanda etrafımızdaki çocukları da bu etkinliğe davet edelim arkadaşlar. Çocuklar e, hayvanları beslerken hem hayvan sevgisini hem hayvanlara karşı merhametli olmayı öğrenmiş olurlar arkadaşlar. Hem de zarar vermek yerine sevgi duymak her zaman çok daha iyidir diye düşünmekteyim. Ve bir başka sosyal mesajıma daha geçmek istiyorum bu aşamada. Arkadaşlar lütfen gün, günde siz de e, yarım litre, bir litre, bir bardak, iki bardak da olsa fazladan su içmeye özen gösterin. Bu şekilde arkadaşlar e, hem suyun arındırıcı ve şifalandırıcı etkilerini vücudumuza almış oluruz. Hem de bir yandan da arkadaşlar dualarımız, niyetlerimiz, dileklerimiz neyse bunları arkadaşlar okuyup üfleyebiliriz suya ve ondan sonra bu suyu içerek arkadaşlar dualarımızın, niyetlerimizin enerjilerini de Allah'ın izniyle bedenimize almış oluruz diyorum. Ben şimdi burada tabii ki de hemen suyumu içmeyeceğim. İlk başta destemi karıştırıyorum. Niyet alıp keseceğim arkadaşlar. Desteleri oluşturacağım. Ondan sonra suyumu içip açılıma başlayacağım. Şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar lütfen kanalı takip etmeyi, zil tuşuna basmayı, eğer hoşunuza gidiyorsa arzu hal ederseniz like atmayı, yorumlarda bulunmayı da ihmal etmeyiniz. Şimdiye kadar da yorumlarda bulunan herkese de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yüreğinize sağlık. Yorum bulunan, yorumlarda bulunanlar, kanalımı takip edenler, like atanlar, hepiniz için, hepiniz, hepiniz için söylüyorum bunu. <laughs> Kusura bakmayın, dilim dolandı birden. Hepinize ayrıca teşekkür etmekteyim arkadaşlar. Sizin de yüreğinize sağlık. Ben burada emek harcadığım için siz teşekkürlerinizi sunuyorsunuz. Yüreğine sağlık, ağzına sağlık diyorsunuz. Ben de size vakit ayırıp dinlediğiniz için, emek harcadığınız için, bu anlamda da vaktinizi ayırdığınız için ekstradan teşekkür etmek istiyorum arkadaşlar.
Bir taraf olmadan diğer taraf olmuyor. Şimdi hemen on yedi Ekim Cumartesi gününün günlük yap yapma ve engeller mesajlarını almak adına, kolektifin bu mesajlarla bilinçlenmesi adına, aydınlanması adına destemi kesiyorum arkadaşlar. Şöyle günün yap kartını, yapma kartını ve de engeller kartını alıyorum arkadaşlar. Ondan sonra da şu alttan da destenin altından gizli mesajı alacağım. Ve birer tane eğer seçmekte zorlanıyorsanız da arkadaşlar, yine de birazcık daha bana özel e, olsun istiyorsanız da alt kısım deste seçmeli gibi olacak arkadaşlar. Eğer isterseniz buradaki mesajların hepsini dinleyebilirsiniz. İstemezseniz de sadece seçtiğiniz desteği dinleyebilirsiniz. Şöyle ilkinin altına şöyle pembe yıldızlarımı koyacağım. Altına demişim, ortasına. Ondan sonra ikinciye şöyle şu renkli kalpleri koymak istiyorum. Sonrasındaysa da üçüncüsüne de arkadaşlar buradaki bu altın sarısı çiçekleri koymak istiyorum. Şöyle mi tutmam lazım? Evet, siz şimdi gene bu aşamada buradaki kartlardan, destelerden yani birisini de seçebilirsiniz. Ben suyumu içtikten sonra hemen yorumlamaya geçmek istiyorum çünkü. Evet, şimdi günün yap kartına baktığımda kılıç ikilisi geldi. Çok çok ilginç. Ee, burada bir türlü karar veremediğimiz enerjiler mi var? Ama burada şöyle bir şey var ki büyük ihtimalle teması bunun hızlı karar vermektense bırak kararsız kal mesajı var arkadaşlar. Karar vermediğiniz durumlar olabilir. Ee, gözlerinizi bir şeylere kapatmış olabilirsiniz. Şu dönemde aslında çok da e, duyguları da dinlemeyin de mantık arasındaki, yani mantığınıza örtüşen örtüşmeyen konularla ilgili olarak karar vermeye çalışın demek istiyorum. Burada gerçekten e, canınız sıkılmış, böyle keyifsiz, isteksiz, bezmiş hissediyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü burada e, bu e, sıkışık zihin enerjileri bizi hayattan da bezdiren enerjilerdir aynı zamanda. Rahatsız eder bu anlamda ama bugün bunun çok da e, aşırı bir şekilde önemli olmadığını görmekteyim. Şimdi burada da yeni ay ertesi karar vermemiz konular olabilir ama burada hemen karar vermememiz gerekiyor. Birazcık daha olayları zamana bırakmamız gerekiyor. Bunun mesajını almaktayım. Yapma kartına ve engeller kartına baktığımda ise buraya da değnek ikilisi geldi. Çok çok ilginç. Hmm. Arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Hızlı karar verdiğimiz zaman yanlışı seçebiliriz ve bu da karşı tarafa, başka insanlara zafer olarak dönebilir. İşte bu zaferi bizim kazanmamız için ve karşı tarafa zaferi, e, mutluluğu hediye etmemek adına e, Bu dönem hemen bir şeylere evet demeyelim, hemen olur demeyelim, hemen okeylemeyelim. Birazcık daha böyle e, zamana bir yayalım, zamana bırakalım, vakit ayıralım. Hani bir olayları iyice bir sindirip düşünelim, bir tartmaya çalışalım. Karar vermek için evet insan bazen çabuk olsun işler ister ama işte çabuk ederken de acele ederken de yanlış seçimler yapabiliriz. Bu yanlış seçimlere aldanmamak için burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Karşımızdaki insanlardan da bizlere yönelik böyle bir hızlı karar verelim diye çeşitli baskı veya tavır görebiliriz. Ama bunlara karşı da aldanmayalım arkadaşlar. Biz gene kendi ihtiyacımız olan zamanı kendimize ayırmamız gerekmekte bu anlamda karar vermek için. Şimdi destenin altındaki gizli mesaja baktığımda ise burada da kılıç altılısı geldi. Çok ilginç. Kılıç ikilisi, kılıç altılısı, değnek ikilisi, değnek altılısı. Ah, gerçekten burada ikili durumlar var. Şimdi burada eğer ki acele edip kararımızı verirsek zaten zaferi başkasına hediye ederiz ve bizim de uzaklaşmamız gerekir. Burada bunun mesajını da aldık. Ama burada olayı şöyle yorumlayacağım. Gizlideki mesaj da şu. Kararsız olduğumuz enerjide hemen bir seçim yapmak yerine biraz o ortamdan veya o insanlardan uzaklaşmamız gerekmekte. Bugün zaten hali hazırda hafta sonu biraz kafa dinlemek için dışarıya çıkabiliriz. Yani bu diğer enerjilerden uzaklaşmak adına bizim için daha faydalı olur diye düşünmekteyim. Burada ya bir şeyler ilerleyecek ama bir yandan sizin hayrınıza mı yoksa sizin zararınıza mı olacak? Bunun seçimi de sizin elinizde aslında. Fakat kafa karışıklıklarınız var işte. Ve burada çok da e, arzu ettiğiniz bir yönelim vardır. Hani çok istersiniz ateşli bir şekilde. O konu neyse onun hakkında birazcık daha fazladan düşünün arkadaşlar. Hemen ben bunu istiyorum, okey budur deyip de ona da yönelmeyin demek istiyorum kısacası. Sonrasında da üzülmeyin diye. Ve de dediğim gibi burada e, tartışma ortamı içindeyseniz de veya bu şekilde can sıkıcı ortam içindeyseniz de oradan gerçekten fiziksel olarak veya siz zihinsel olarak nasıl yapabiliyorsanız artık uzaklaşmaya özen gösterin demek istiyorum. Şimdi genel olarak kartlar böyleydi. Aşağıdan da seçim yaptınız herhalde bu zamana kadar diye düşünmekteyim. Seçim yapmadıysanız burada gene de durdurun arkadaşlar. Ben sırasıyla burada bir tık daha spesifik olsun diye gene açılıma devam etmek istiyorum çünkü. Parası geldi. Bakın parası keşfedilmeyi bekleyen şansı temsil eder. İşte burada da arkadaşlar acele karar verirseniz sonradan pişman olabilirsiniz ve fırsatları, zaferi başkasına verebilirsiniz demiştim ya.
Ee, burada sizin keşfetmeniz gereken bir şans var. Hatta bunu uzaklaşarak biraz olaylara uzaktan bir bakış açısına da ihtiyacınız olabilir bu arada. Bunun da mesajını vereyim. Üçüncü bir gözmüş gibi olaylara baktığınızda arkadaşlar, insanları veya yaşananları değerlendirdiğinizde işte o zaman e, bu durumun içindeki şansı sizin için, yani size göre uygun olan, sizin için gelmiş olan fırsatı görüp fark edebileceksiniz. Buna dikkat edin. Bu arada e, Pala, para tılsım kartı olduğu için şunu da söyleyeceğim. Şuradaki tercihinizle parasal bir oynama, finans durumu ile ilgili durumlar söz konusu mu? Ee, bazılarınız için bu gündemde olabilir. Fakat burada hemen bir tercih yapıp bir şeye yatırım yapmadan önce de arkadaşlar, paranızı herhangi bir şeye vermeden önce de biraz uzaklaşırsanız bu sizin için daha iyi olacak gibi de gözükmekte. Şimdi hemen ikinciyi, yani renkli kalplere geçmek istiyorum. İkinci desteğe. Burada da İmparator kartı geldi. Şimdi burada zaten zafer kazanan, zafer kazanmaktan hoşlanan bir bireyin enerjisini görmekteyiz. Buradaki imparator yalnız bizim üzerimizde baskı kuran bir insan olabilir. Hani nasıl söylesem? Gene bir aile büyüğü olabilir, müdür gibi, öğretmen gibi veya arkadaşlar herhangi bir şekilde bize göre daha üstün demeyeyim de daha otoriter, gene de üst kademede olan bir insandan bu konuya yönelik olarak baskı görebilirsiniz arkadaşlar. Başka insanlar sizi bu şekilde yönlendirmeye, baskılamaya çalışıyor olabilir, bir karar verin artık diye, ama bakın bunun ardından da gelen karşı tarafa verilmiş bir zafer var. İmparator da zafer kazanan bir bireyi temsil eder. İşte bu şekilde yanlış yönlendirmelere, manipülasyonlara da aldanmayın diyorum. Etrafınızdaki insanların her dediğine bu dönem hemen ayak uydurup da seçimlerinizi onların dediklerinden etkilenecek şekilde sonuçlandırmayın. Hani onların dediğine göre bir seçim, bir tercih yapmayın arkadaşlar. Biraz uzaklaşın, kendi seçiminizi, kendi tercihinizi kendiniz yapın. Çünkü buradaki imparator dediğim gibi e, yanıltıcı olabilir. E, kendi zaferi için arkadaşlar sizi bu şekilde manipüle etmek istiyor olabilir. Buna dikkat edin demek istiyorum. Sonrasındaysa ya buradaki imparator kartını çok da size yardımcı olacak bir bireymiş gibi algılamadım. Burada hissetmedim arkadaşlar. O yüzden siz dikkatli olmaya özen gösterin. Özellikle başarıyı seven, gururlu, inatçı, istediğinde çok çalışkan, hani atılgan, hani etrafınızda böyle bir karaktere sahip insan varsa da bu ve bu kişi özellikle sizi böyle bir şeye yönlendirmeye çalışıyorsa, karar aşamasında size yönlendirmeye çalışıyorsa arkadaşlar, o kişiden de birazcık böyle uzaklaşmaya özen gösterin ki kararlarınız etkilenmesin diye diyorum. Sonrasındaysa da buradaki sarı çiçeklerime geçmek istiyorum. Burada da denge kartı geldi. Arkadaşlar burada gene ikili enerjiler var. Hani burada kupa ikilisi görüntüsü de geliyor benim gözüme.
Öncelikle yapacağınız bu karar tercih arasında böyle dengeleri kurabiliyor musunuz? Ona özen gösterin. Çünkü denge kurmak önemli burada sizin için. Bir yandan da bugün şuradaki şu enerjilerden dolayı kendinizi melankolik de hissedecek olabilirsiniz arkadaşlar. Neden ben böyle hissediyorum diye sakın ha sakın aldanmayın, yanılmayın. Çünkü bu e, hisler de bir yandan e, karar verememenin getirdiği durumlar ve burada da yine de arkadaşlar kendi duygularınızı da dinlemeye özen göstermeniz gerekmekte. İlk baştaki kılıç ikilisinde kendi duygularına arkasına dönmüş, arkasını dönmüş bir birey var. Burada melankoli gibi duyguları bir kenara bıraktığınızda kalan olumlu duygularınızı dinlemeniz gerekmekte arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ayrıca bilincinizin de yükseleceği, açılacağı, daha da böyle derin bir aydınlanma yaşayabileceğiniz enerjilere de sahipsiniz. Bu enerjileri güzel değerlendirmeye özen gösterin arkadaşlar. O yüzden birazcık kafa dinlemeye, araya mesafe koymaya e, gerek var burada. İyi de olur diye düşünmekteyim. Bazen az insan çok huzur derler. Bazen de e, neydi mesafe iyiydi? Ay sözü hatırlayamadım. Yani araya mesafe koymak iyidir kısacası arkadaşlar. Bu anlamda da e, ben, ben mesafe koydum sonrasında bir şeyleri toparlayamam gibi korku enerjilerine de kapılmayın arkadaşlar. Ama burada ölçülü olmaya da yine de özen gösterin diyorum. Ve genel olarak yorumlarımı burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. Umarım herkes memnun kalmıştır. Ben vakit ayırıp dinlediğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir başka açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.